Selam. Yeni bir videoda yine beraberiz. Kanala hoş geldiniz. Biraz yoruldum. Nereden geliyorum? Nüfustan. Neden gittim? Pasaport çıkartmaya. Ama başaramadım. Klasik canım ülkemin canım sorunları aslında. Ama bilen varsa bunu prensesle de konuştuk. Hani Avrupa'da bu işlerin daha rahat olduğunu düşünmüyorum ben. Bugün pasaport alan yarın yurt dışına çıkar mantığıyla gittim, pasaport başvurusuna bulundum. Ama but bir sorun oldu. Çok fazla Aralık ayında yoğun başvuru olduğu için sistem ikide bir tıkanıyor. Hani 2 saattir falan oradayım, bekliyorum. Ama ne yazık ki şu an hala kadın bana dedi ki sen dedi yarın değil sonraki günlerde herhangi bir gün tekrar gel dedi. Hani dedi, normalde başkalarını yarına verebildi. Parmak izimi falan aldığı için senin sisteminde de biraz daha farklı olacak dedi. Şu an çünkü 5'e geldi. 5'e 10 falan var. Mesaileri bitiyor. Onların da haklı olarak bir şey diyemedim. Peki neden bu devlet dairelerindeki tüm işlerimiz bu şekilde ilerliyor diye bazen gerçekten düşünüyorum. Dediğim gibi bence Avrupa'dan daha iyiyiz diye tahmin ediyorum. Ama bu iyi olduğumuz anlamına gelmiyor. Hani böyle bir şey yok. E-Devlet denilen mükemmel bir olay var. Bunu başka bir YouTube kanalı da bayağı anlatmıştı aslında. Hani Avrupa'da falan olmayan bir olay. Galiba 2008'de yürürlüğe girdi. 2008 yıllarında falan ama o zaman Türkiye gerçekten Avrupa'dan daha iyi bir noktada olduğu için hani çok çok ileri görüşlü bir ülkeydik. Şu an olsa yapmayız muhtemelen <laughs> devleti diye tahmin ediyorum. Neyse, bence bu olay genel anlamıyla şeyden kaynaklı. İnsanlar devlete sırtını dayadıktan sonra daha rahat çalışıyor, daha az çalışıyor. Arkamda birisi YouTuber olduğumu mu sandı? Ne yaptı? Baktı. <laughs> YouTuber'ım ya. <laughs> Yani buna da çözüm olarak ben özelleştirmeyi buluyorum bu arada. Ne yazık ki solcu kişiliğime ters konuşuyor olsam da şu an özelleştirme bunun tek çözümü diye bak görüyorum. Tek olmasa da ana çözümü. Varsa farklı bir fikriniz yine belirtin. Ama bu noktada şu bir gerçek ki özelleştirilmesi gerekiyor. Çünkü kovulmayı düşünmeyen insan hiçbir iş yapmıyor. Besim Tibuk'un lafı var yani.
Bu. Memur sana dedim ki hemen grev yapın. Hemen yarın grev yapın. Geldiğim gün söz veriyorum size grev yaptıracağım ama kesin yapın. Yapın da memurların bir şey yapamadığını halkımız görsün muhabbeti. Tam olarak. Bunu izleyecek memurlar alınmasın lütfen. Hani iş yapmadığınızı söylemiyorum. Çok az yaptığınızı söylüyorum. Hani bu şekilde işlememeli süreç. Hani bundan kaynaklı ben gerçekten bu kurumların neredeyse tamamının özelleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum ama o zaman da saçma bir noktaya gelecek. Yine aslında bayağı sıkıntıya sokacak bir olay bu bize. İki ucu boklu değnek diyebiliriz. Hani özel okullara şey <laughs> aslında eğitim özelleştirildi düşünüldüğünde. Ama bu kaliteyi arttırmak yerine azalttı. Yani bu böyle oluyor çünkü. Kalite artmıyor ne yazık ki. Bu da denetim eksikliğinden kaynaklı oluyor aslında. Bunun için kim devreye giriyor? Bağımsız denetçi Murat Can falan. <laughs> Denetlenmiyor kurumlar doğru dürüst. Hani bakıyor gidiyorum adam günde bilgisayarla öylesine bir şeyler yapıyor. Ve bunu aslında benim çocukluğumdan beri bir problem olmasına rağmen neden bunu halletmiyorlar, halledemiyorlar mı acaba düşüncesini uyandırıyor bende. Hani neticede özel sektörde olsa bir haftada bitireceğin şeyi adamlar bir ayda bitiriyor. Gerçekten hani çünkü özel sektörde 8 saatin 8 saatini aktif çalışıyorsun. Genelde de memuriyette de 8 saatin <laughs> 2 saatini aktif çalışıyorsun. Hani garip bir denge var. Neyse biraz da geziye dair bir şeyler söyleyeyim bari. Baktım memuriyeti yeterince gömdüğüme göre çalışmalarını. Ben cuma günü tekrar mecburen giderim. Pasaportumu alırım. Pasaportumdan sonra neresi gelecek? İnşallah. Önce bir Amerika. <laughs> Bir Amerika'ya gitmeyi istiyorum bu arada. Amerika'dan daha çok Çin istiyorum. Bu aralar. Beni bir Çin'e yollasanız harika olur. Çin'i bu konularda bayağı destekliyorum. Türkiye'ye girişini desteklemesem de dünya çapındaki <laughs> başarıları mükemmel. O yüzden Çin'in teknolojisini bir görmek isterim gidip. Adamlar yapmış be derim. Çalıyor, çırpıyor ama yapıyor derim orada onlara. Bakalım prensesle planlar var. Şubat'tan sonra falan böyle bir tur Avrupa yapamasak da bir oha <laughs> şeyi unuttum. Bir Balkan ülkelerine gidip birer butik bira deneme niyetimiz var. Birkaç arkadaş <laughs> diyelim. Gideceğiz, deneyeceğiz, göreceğiz.
Umarım Türkiye sistemi çok daha iyi bir hale gelir ama geleceğini sanmıyorum. Açıkçası bu memuriyet sisteminin özellikle. Herkesin memur olmaya çalıştığı bir noktada. Hani ben bunu tam anlayamıyorum da zaten. Hani şunun açığı var, bunun açığı var diye sürekli bir yetişemiyoruz falan muhabbet oluyor ama ben direkt muhtemelen ülkede bir gün yetkili bir noktaya gelirsem kesinlikle çalışma saatlerini arttıracağım. Hani haftada 2 gün çalışan insanların burada açık var demesi okey, açık var ama haftada 2 çalışıyorsun kanka sen. Haftada 7 var. En azından 4 gününü çalış, 3 günü yat. Gibi bir bakış açısına sahibim. Neyse, kendinize iyi bakın diyorum. Kanala yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. <laughs> Şöyle bir durayım. Ah, vesikalığım duruyor. Cebimde tabii vesikalık göstereyim diyeceğim ama durmuyormuş. Bay bay.